yavrum. Yalnızlığı şu son kıyısını da atla. Yanla ki hayat en özgür biçimini sende denemiştir. Onun içindir ki ölüm, denizin doğurduğu eşsiz dalga Sende de dokumaktadır güzelliğini. Varsın açıklamasın kendini hiçbir şey. Değil mi ki gökyüzü toprağı kucaklamaktadır. Değil mi ki mavilikler yolmaktayım göğsünden. Değil mi ki bileklerimize kaynayan çelik bir nehir gibi akan şu var. Gövdemizi dolaşan güneş, Her gece üstümüze devrilen yıldızlar, Senin doğurganlığından birer parçadır. Ve elbet senin için söylenmiş türküler vardır. Uzak dağlarında ülkemin. Yürüyorum. Bilirsin ben yürüyünce ırmaklar yürür ardımdan. Kabir sularında avlanır çocuklar. Ağaçlar ve kuşlar alabildiğine yalnızlığı sağlar. Ben yürüyünce değişir insanlar. Artık vücuma kalkabilirsin ey rüzgar. Çünkü tarihinin yaprakları arasından sızan kan boyuyor içimde yuvalanan şiir. Ve sen nereme baksan oramda bir kalp çarpıyor.